Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi sizlerle Keitech e, silikonlarının incelemesini yapacağız. Ne, neden bu kadar iyi? Şimdi Keitech e, Kei Hayashi tarafından bin dokuz yüz doksan altı yılında e, bu çalışmalarına başlatılıyor. Bu Kei Hayashi e, uluslararası turnuvalara katılıyor ve bir ün sahibi oluyor. Yani güzel başarılar elde ediyor. Ondan sonra diyor ki yani bu elimizdeki mevcut yemlerden istediği verim alamayınca farklı denemelere başlıyor. Ondan sonra S R kırk adı altında bir silikon buluyor. Tuz yoğunluklu bir silikon. İlk prototipler başlıyor. Ondan sonra Swing Impact adında e, bu silikonu üretmeyi başarıyor. Aşırı tuzlu bir silikon. Ee, nasıl diyeyim? Bu iki bin ve iki bin beş yıllarında turnuvalarda üstün başarılar elde ediyor bu silikon. Şimdi e, na-, nasıl bu başarıyı elde ediyor? Silikonlarına adam düşünüyor ya ne yapsak daha e, canlı yeme uygun ne yapabiliriz diye düşünerekten buna kalamar kokusu ekliyor. E, yoğun miktarda tuz ekliyor. Yani tuzun eklenmesi sebebi, sebebi balık ısırdığı zaman e, iki saniye üç saniye yani tutuyor. Onu yapay olarak algılamıyor. Kalamar kokusu da var. Muhtemelen e, o da etkin göstererekten e, amino asit de kullandığını düşünüyorum. Amino asitlerle birlikte şu an elim tuzlu tuzlu oldu. E, o etkiyi sağlıyor ve e, bu S R kırk bulduğu silikon aşırı e, nasıl diyeyim parçalanabilir, yumuşak. Yani çok uygun değil. Ondan sonra bunu daha uygun hale getirmek için e, çift kaplama teknolojisini üretiyor. Çift kaplama teknolojisi de içinde bunu şu an kestiğin zaman aşırı tuzlu bu S R kırk silikonu var. Dış kaplamada P V C kaplayaraktan e, şeyi buluyor adam. Mevcut e, sistemini oturtuyor ve çok başarılı oluyor bu saatte. E, Swing Impact. Ondan sonra bunun F E T modelini üretiyor daha büyük balıklar için. E, daha sonra işte e, efsane Easy Shiner geliyor. Türkiye'de zaten bunların çok fazla imitasyonları var. Esas bunun, onların atası bu silikon. E, Easy Shiner e, üretilmeye başlıyor ve diğer modeller Üretilip devam ediyor. Şimdi e, şöyle adam zaten hani hangi sistemde kullanacaksan e, ona göre üretimler yapıyor. Yani drop shot yapacaksan ona göre mesela ne Easy Shaker. Ondan sonra normal jiket, yani yüzdüreceksen Easy Shiner'lar. Hem dip oyunu hem yüzdürme yapacaksan Swing Impact'ler. Mesela e, kaburgalı bir sistem var yemin, tırtıklı. Mesela bu suyu aşırı tutma, yüzdürme, ayrıyeten dip oyununda e, kurt gibi oynatma, birçok aksiyonu yapabiliyor. Mesela şurada şeye baktığımız zaman, Easy Shiner'a baktığımız zaman suda çok doğal duruyor. Mesela oynatıyorum şu an. Yani yüzüşü falan çok güzel. Yani bunun zaten piyasada aksiyonu mükemmel olarak geçiyor. Ee, şimdi bu aksiyonu bu e, Keitech nasıl sağlıyor? Şimdi bakalım. Mesela bir acayip kötü kokuyor bu ara. Ee, yani bayağıdır da elimde, atmaya da kıyamıyorum. Balık e, direkt şey yapıyor. Yani hani tırtıklama yok. Bu hissiyatı, ondan sonra bu koku e, ve bu ısırdığı zamanki gerçek yem algısı oluşturduğundan dolayı direkt kuyruk gidiyor. Ee, bölgemizde de ufak balık olduğundan dolayı. Ee, şimdi adam e, uygun düşüşü sağlamak için suda, yani şu uygun düşüşü sağlamak için yoğun miktarda tuz kullanıyor. Tabi şimdi e, tuz kullandığı zaman özgül kütlesi artıyor yemin, pat diye düşer. E, şimdi onu ayarlaması gerektiğini düşünüyor. Ondan sonra mesela kuyruk, e, şu buralar ağır kaldığı zaman kuyruk daha hafif olacak. Saçma sapan e, hareketler e, elde edecek ve bu onu gerçek yem gibi göstermeyecek. Yani aksiyonu bozulacak. O yüzden mesela Easy Shiner'da şu tarafta, yani gövde tarafında özgül kütleyi arttırmak için yoğun tuz kullanıyor. Ondan sonra yani adam e, şu şekilde e, nasıl diyeyim, nasıl aksiyon verecekse farklı yemlerde dip oyununa uygun, yüzüşe uygun, ona göre belli noktalarda tuz yoğunluğunu ayarlayaraktan e, aksiyonu ver, verdirmeyi sağlıyor. O, ondan sonra zaten bu yem turnuvalarda vazgeçilmez olmaya başlıyor. Ve zaten rekorlar e, kırıyor ve uluslararası çapta bir üne kavuşmuş oluyor.
Ee, şimdi buna ben bir gram taktım. Aksiyonu yani çok, yani şurada şöyle tuttuğun zaman hiç e, ne yukarıya kalkıyor kuyruk ne çok aşağıya iniyor. Sal, yani e, tık tık twitch aksiyonu verdiğim zaman öyle drop shot, e, stop go yapalım. Stop go'da da aynen, yani çok güzel aksiyonu var. Ondan dolayı hani bunun kalıplarını yapıyor genelde Çinliler. Bu kalıplara istinaden e, üretimler yapıyor. Tabi hani bu mühendislik yok onlarda. Sadece silikonu basıp ondan sonra satışını yapıyorlar. Evet, e, şimdi bu yemin nasıl diyelim, bu yemin nasıl bir şeyi var? Eksi tarafı var. Abi bu yem çok hassas. Yani e, adamın zaten fel- felsefesi diyor ki ben diyor e, sağlam bir yem yapmak değil, ben balık tutturmak istiyorum diyor. Adam e, yani kuruluş felsefesi o. O yüzden çizgisinden zaten Japonlar çok çizgiden e, sapmazlar. Yani adam ben diyor balık tutmak tutturmak istiyorum. Gerçeğe yakın yem yapmak istiyorum ve ona uygun yani piyasamı oluşturmak istiyorum. E, Şimdi bizim ülkemiz için bunu e, alımını düşünür, düşürürsek e, yani çok yüksek fiyatlı oluyor. E, ondan dolayı e, çabuk e, parçalanabiliyor. Yani mesela jiket sürekli tak çıkar tak çıkar yalama oluyor. Çok hassas. E, buradan dolayı düşük puan alacak. Aksiyonu mükemmele yakın. Yani mükemmel. Koku mükemmel. Yani denemeniz gerekiyor. Yani mutlaka e, hem kurt formunda mesela şunu deneyebilirsiniz. Swing Impact. Hem kurt formunda, ondan sonra e, nasıl diyeyim, hem dipte oyun için, e, ondan sonra cıma yüzdürme için Swing Impact denenebilir. Yani mutlaka bunları da e, denemek gerekiyor. Yani bunlar e, orijinal e, sahteler. Şimdi mesela şey deneyelim. Dur bakalım. E, şunu çıkartalım. E, Easy Shiner'ı çıkartalım. Baksana ya. Sanat eseri. Şimdi bunu çıkartalım. Evet, yerine koyalım. Şey yani güzel şey, offset iğneye de uygun. Jikete de uygun çık şeyler var. Ee, şöyle diyeyim. Ee, altta yeri var offset iğne için. Ondan sonra yukarıda gene giriş çıkış iğne çıkış için yerler var. Güzel bir sahtemiz Easy Shiner. Ondan sonracığıma şu şeye bakalım.
Swing Impact. iki inç, bunlar beş santim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım. Şimdi kuyruk yönüne göre ayarladık. Tamam. Şöyle tam ortadan giriyoruz. Bu girdik mi biraz dağılma modunda. Evet, şöyle çıkartalım. Bakalım. Evet, zarif bir sunum oldu. Şöyle göstereyim. Zarif bir sunumu yakaladık. Ondan sonracığıma şöyle gelişi güzel takıyorum tabii. Öyle uğraşmayacağım. Bir de büyük kullandım. Hı. Evet, şimdi zarif bir sunumu yakaladık. Yani bunu düzgün takmanız lazım. Bu düzgün olacak. Yoksa aksiyon bozuluyor. Ee, verim alamıyorsunuz. Bu şekilde düzgün olması gerekiyor. Bakalım, koyalım. Meşhur ne? <laughs> Cam kavanoz testi. Bak bu daha nasıl diyeyim, e, yoğun tuzu var. O yüzden şu an hissiyatım çok çabuk dibe iniyor. Yani bu Swing Impact'le tamam orta sudan da getirebilirsiniz ama gene aksiyonu iyi. Ee, ama şeyde nasıl diyeyim, bıraktığın zaman çabuk düşüyor. Yani yüzme için değil de daha çok dip oyununda e, yapmanız gerekiyor. E, bu şekilde o ilk çıkan rekorlar kıran sahtesi Swing Impact. Ondan sonra Swing Fat Impact. Ondan sonra Easy Shiner geliyor. Sexy Impact var. Easy Shaker. Yani birçok modeli var. Ve adam sana hangi modelle hangi şeyi atacağını gösteriyor. Neyse, bu modeli de inceledik. Bu hangi renk almışım? Sexy Shot almışım. Ee, <laughs> şeyler de iddialı isimler. <laughs> Ondan sonra bunu ben ee, neyi almışım? Pro Blue Red Pearl almışım. Atmaya da kıyamıyorum ama yani çok çabuk parçalıyorlar. Ee, yani Mera'nın zayıf olduğu dönemde denediğim zaman fena. Ama kıyamıyorsun işte. Yani bir de zor bulunuyor. Neyse, ben Amazon'dan uygun yolu denk getirmiştim. Arkadaşlar bu da böyle bir silikonu. Yani renklere bakın. Bu yani şöyle düşünün. Yani bir kumsala gitmişsiniz. Hafif böyle e, bu renkte su zaten. E, zemin e, kahverengi tonlar. Yani gündüz rengi çok hoş. İşte, işte farklı böyle e, eflatunsu renkler var. Yani çok adamlar özenmişler her şeyiyle. E, bu da beğendiğimiz bir sahte yapılarından. Şimdi bu şekilde yani bizim ülkemize de artık giriyor. Bu silikon işi de e, artmaya başladı. E, Böyle böyle incelemelerini yapacağım. Hem yani nedir mantığı? Ya alıyorsun da hani arkasındaki e, teknoloji nedir? Onu inceleme babında e, dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hani şey kalsın yani, kayıt olarak kalsın. E, çünkü bu silikon davası ülkemizde artmaya başladı. Yeni yeni firmalar çok güzel gelişimler gösteriyor. Yani e, üretmeye başlıyorlar Türkiye içinde. Bu güzel bir şey. Yani bunların desteklenmesi gerekiyor. E, tabii bunları da bilmemiz gerekiyor. E, yani nedir? Nereden çıktı? Nasıl avlanılıyor? Dünyada bunları da takip etmemiz gerekiyor ve kıyı avcılığı bu şekilde, sportif avcılık bu şekilde gelişmeye gösterir. Ondan dolayı yani bir kayıt olsun diye bu videoyu yaptım. Dinlediğiniz için teşekkür edelim. Ee, herkese rast gelsin avlarınızda. Ee, iyi günler diliyorum.